Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir hakkında bomba iddia, Sözlüler. Yalı Çapkını'nda Seyran karakterine hayat veren Afra Saraçoğlu ve Ferit karakterine hayat veren Mert Ramazan Demir hakkında aşk iddiaları sürekli gündeme geliyor. Son olarak Bilal Özcan'a açıklamalarda bulunan Onur Akay'ın söyledikleri gündeme bomba gibi düştü. Yalı Çapkını dizisinin başrolleri Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ile ilgili ortaya atılan iddia magazin gündemine bomba gibi düştü. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in söz yüzüğü taktığı öne sürüldü. Bilal Özcan'a açıklamalarda bulunan Onur Akay, ikili hakkında şunları söyledi. Mert otelde evlilik teklifi etti, hatta onlar arasında sözlü. Bunu da bazı kişiler biliyor. Yüzükleri taktılar tabi, şimdi onları her yerde takamıyorlar. Aileleri de öğrenmiş. Yani aslında sözlü onlar. Evlenmeyi düşünüyorlar. Belki de tamamen evlenme tarihini ortaya çıkarırlarsa, belki de yapım firmasından izin alırlar. Ama sözlüler yani.